Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an ile olan yolculuğumuzda bizim rehber kitabımız, kılavuz kitabımızdır Kur'an-ı Kerim. Hayatımızı onu okuyarak yaşamalıyız. Ne diyorsa o. Allah ne buyuruyorsa ona seve seve itaat etmeli. Neden bizi sakındırıyorsa ondan da sakınmalı, kaçınmalıyız. Yukarıdaki ayetler bize savaştan bahsediyordu. Allah size savaşı farz kıldı. Oysa bu sizin hoşunuza gitmiyor, kerih görüyorsunuz diyordu ayet. Ve uyarıyordu Müslümanları. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum. Olur ki siz bir şeyi çirkin görürsünüz, hoşlanmazsınız, kerih, mekruh görürsünüz. Halbuki o sizin için hayırdır. Ve asa en tuhibbu şey'en. Olur ki siz bir şeyi çok sevimli görürsünüz, hoş görürsünüz de ve huve şerrul lekum, o sizin için şerdir. Dış görünüşe aldanmayın. Vallahu ya'lem. Allah her şeyi içiyle dışıyla en iyi bilendir. Ve entum la ta'lemun, sizler bilmiyorsunuz. Sizler hakikatin bir parçasını görüyorsunuz. Ötesi sizin için gayb. O yüzden Allah Celle Celaluhu'nun size verdiği bilgi çok önemlidir. Allah yaratandır. Sizi de, kainatı da, bu işleri de. Öyleyse en iyi O bilir. Siz ona teslim olduğunuz zaman hayrı elde edersiniz, şerden de korunmuş olursunuz. Bazen sizin dünya cihetiyle imtihanınızdır. Allah'ın bazı farzları nefsinize ağır gelebilir, hoşunuza gitmeyebilir. Yanlışlık sizin nefsinizdedir. Onu eğitmeniz lazım. Nefsimizi Allah'ın şeriatına seve seve uyar hale getirmemiz lazımdır. Değilse o nefiste bir eksiklik vardır. Neye benzer? Nefis terbiye görmezse bir örnek verelim.
Kadın ya da erkek, Allah'ın yarattığı şehvet duygusu var. <clears throat> Karşı cinse ilgi duyar. Damarda şehvet coştukça, göz gördükçe, kulak dinledikçe, burun kokladıkça, el dokundukça azıtır, kudurur. Zina yapmayı hoş bir şey zanneder. Sevimli bir şey zanneder. Keyifli bir şey zanneder. Ve maalesef yapar. Bizim zina diye örnek verdiğimiz kimisi için hırsızlıktır, kimisi için kumardır, kimisi için içkidir, kimisi için esrardır, kimisi için dedikodudur. Hepsi birbirine benzer yani. Oysa değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu insanı şehvetli yaratmış ama bu şehvetini tatmin edecek yolu da göstermiş. Evlilik ve nikahtır. Hiç kulak asmayan o nefis, kavgalara sebep, cinayetlere sebep, veledi zinalara sebep, sahip çıkamadığı çocuklar bu toplumun başına nasıl bela olacaklar? Ya da bir gün meydana çıkacak, rezil olacak, kepaz olacak, insanların huzurunda beş paralık haysiyeti kalmayacak, namussuz herif diyecekler. Ya da bir gün bir namus cinayetine, kör kurşuna gidecek veya öyle şerefsiz ve haysiyetsiz yaşayacak. Ne oldu? Bir gün geliyor, nefis terbiye oluyor, aklı başına geliyor, Allah'ın buyruklarındaki hikmeti anlıyor ve o zaman buyur zinaya diye bir kadın kendisini davet ettiğinde ben Allah'tan korkarım diyor. Çok çirkin bir işti bu diyor. Ve arş-ı âlâ'nın gölgesinde misafir olmayı hak ediyor. Bir Müslüman, güzel, cazip bir kadın kendisine, bir kadını erkek, o da olur, gel zina edelim dediğinde hayır ben Allah'tan korkarım der yapmazsa, nefsinin isteklerini Allah'ın emrini nazara alarak terk ederse, Allah Celle Celaluhu onu mahşer günü arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelendirir. Hazreti Yusuf gibi. Ve derken yaş kemale erer. Bir de bakar ki aba Zina etmek ne kadar çirkin bir şeymiş, ne kadar kötü bir şeymiş, ne kadar alçak bir şeymiş. Çünkü aynı şeyi kendi, af buyurun misal vermek zorunda kalıyorum. Çok acıdır ama kendi karısı için, kendi kızı için, kendi kız kardeşi için, kendi halası, teyzesi için birisi yapacak olsa nasıl öfkelenir ya? Ne farkı var ki? Peygamberimizin o delikanlıya söylediği gibi bana izin ver zina yap canım istiyor deyince etrafında seni gidi terbiyesiz diye üstüne yürüyecek zaman oturun diyor Peygamberimiz. Dövmenin bir faydası yok. Aklını ikna edeceksiniz. Yavrum diyor, birisi senin annenle zina etmek istese hoşuna gider mi gitmez diyor. Annem diyor. E o da birisinin annesidir, sana izin istiyorsun zina için. Kız kardeşinle birisi zina etse ister misin? İstemem ya Resulallah diyor. E senin de zina edeceğin kadın birisinin kız kardeşidir. O da istemez diyor. Sayıyor. Anladım ya Resulallah diyor. Başını önüne eğiyor ve bir daha da kaldırmıyor. Sokaklar giden giderken hep başı yerde gezermiş. Ve bir savaşta da şehit olup gidiyor. İman nazarıyla bakan bir Müslümanın yanında zina, af buyurun, tuvaletteki pisliği yemekten daha pis gelir. Ama temizlenmeden evvel iyi görüyordu. Bunun gibi. Allah'ın yasakladıkları çok pistir, çok zararlıdır. Eğer nefis bunu pis, bunu zararlı, bunu kaçınması gereken bir şey görmüyorsa demek ki cahildir. Demek ki terbiye ihtiyacı var. Demek ki onun iman ve takva ile aşılanması lazım. Hemen gidip bir dinini bilen ve yaşayan Hoca Efendi'nin, bir mürebbinin, bir mürşidin önüne diz çökmesi lazım. İyi insanlarla arkadaş olması lazım. Ve yediğini içtiğini kontrol etmesi lazım. Eğer yediği içtiği haramsa adamı kudurtan onlardır. İbadetten zevk almaz hale getiren onlardır. İnsan haram yerse ibadetten soğur, kulluktan soğur, Müslümanlığı sevmez olur. Haramlar cazip hale gelir, gözünde küçülür. O yüzden Tevbe etmek isteyen insan bir, helal yiyecek, iki, arkadaş grubunu, çevresini terk edecek, iyi insanlarla arkadaş olacak. Üç, kendisine bir hoca bulacak, onun önünde oturacak, dizinin dibinde dinini öğrenecek, ona bakarak terbiyesini tamamlamaya çalışacak. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini her gün yaşaya yaşaya kemale doğru gidecek inşallah. Bu bakımdan savaş da zordur tabi. Normalde de zordur. İslam da istemez. Bu konuları geçen hafta uzun uzun anlattığımız için geçiyoruz. Allah bilir, biz bilmeyiz. Allah'a teslim olursak kurtuluruz.